Sırada ağırlıklı olarak yurt dışı müşterilerine danışmanlık hizmetleri veren işletmemiz var. İşletmeye konuk oluyor ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kemal Vural'la sektörü değerlendiriyoruz.
Danışmanlık gelişmiş ülkelerde ve dünyada yaygın olarak kullanılan, kuruluşların verimliliğini artırarak daha iyi yönetilmeleri için tecrübeli elemanlar tarafından tüm yönetim konularında gerçekleştirilen bağımsız ve profesyonel bir hizmet türüdür. Özellikle yurt dışından gelenlere bilgi birikimi doğrultusunda hizmet veren işletmenin yönetim kurulu başkanı Kemal Vural anlatıyor.
Aslen Amasya doğumluyum. Bu işe 2012 yılında 15 Şubat'ta başladım. 15 Şubat'tan bu tarafı da profesyonel olarak hızlıca bu sektöre girdik. İyi seviyelere geldik. Çalışıyoruz. İnsanlara çalışma izni, oturma izni konusunda yardımcı oluyoruz. Bunun dışında burada uzun süre kalmış yabancılar, vatandaşlık haklarını kazanmışlarsa vatandaşlık konusunda yardımcı oluyoruz. Vatandaşlık dışında burada mesleklerde çalışacak yabancılar varsa, kendilerine uygun işlerde bulmuşlarsa diplomalarına denklik işlemlerini takip ediyoruz. 2012 Şubat'ın 15'inde kuruldu. Kurulduğu günden itibaren yabancıların sorunlarıyla yakından ilgilenmeye başladık. Türkiye'ye gelen yabancılara Türkiye yasal giriş yapmışsa öncelikle oturma izni alıyoruz. İş bulmaları halinde de çalışma izni alıyoruz. Bunun dışında burada uzun süre kalmış yabancılar vatandaşlık haklarını kazanmışlarsa vatandaşlık konusunda yardımcı oluyoruz. Vatandaşlık dışında burada mesleklerde çalışacak yabancılar varsa, kendilerine uygun işlerde bulmuşlarsa diplomalarına denklik işlemlerini takip ediyoruz. Bu şekilde para ikinci planda. Çünkü zaten işi yaptığınız zaman paranızı alıyorsunuz. Emeğinizin karşılığını alıyorsunuz mutlaka. Onun için ben bütün yabancıların piyasada birçok merdiven altı firma var. Yani bizim gibi ofis açmış, bu konuda profesyonel çalışan firmalar olmakla beraber yani ofis açmamış, ben firmayım diye tanıtıp bana çoğu insan geliyor burada.
Müşterilerinin taleplerine ilişkin olarak kişisel gelişim ve teknik konularda faaliyet gösteren işletme, vatandaşı doğru bir şekilde yönlendiriyor.
Yabancılar Türkiye'ye geldikleri zaman haklarını bilmiyorlar. Bize geldikleri zaman yabancının öncelikle durumunu analiz ediyoruz. Yabancı daha önce gelmiş, Türkiye'de herhangi bir suça karışmış mı? Herhangi bir daha önce gelip Türkiye'de deport olmuş mu? Yani durumunu incelemeden evraklarını almıyoruz. Çünkü daha önce Türkiye'de en ufak bir suça karışmış olan bir yabancı Türkiye'de turistik olarak oturum izni alamaz.
Bunu tespit ettiğimiz kişilerin işlemini almıyoruz çünkü aldığımız para o zaman helal olmaz. Bir insanın parasını alıp ondan sonra hizmet yerde kaldığı zaman prestij kaybederiz. Biz para ikinci planda, zaten parayı kazanıyoruz. Yani kişilerin sorunlarına doğru tespit yapıp doğru işlem yaptığınız zaman başarı zaten geliyor. Bu şekilde para ikinci planda. Çünkü zaten işi yaptığınız zaman paranızı alıyorsunuz. Emeğinizin karşılığını alıyorsunuz mutlaka. Onun için ben bütün yabancıların piyasada birçok merdiven altı firma var. Yani bizim gibi ofis açmış, bu konuda profesyonel çalışan firmalar olmakla beraber yani ofis açmamış, ben firmayım diye tanıtıp bana çoğu insan geliyor burada. Kemal Bey 500 lira verdi ama şimdi bulamıyorum. 1000 lira verdim ama kişiyi şimdi bulamıyorum. Bu gibi insanlardan uzak dursunlar. Resmi fatura kesmeyen, fatura kesemeyen, resmi kurum olmayan yerlere gitmesinler. Biz ne işte çalışacağını önce sorduktan sonra elemanın vasfıyla, istediği pozisyonla nasıl alakalı mı, olabilir mi onu önce analiz ediyoruz. Yani bir yabancı ev hizmetlerinde çalışacaksa bunun bir kere evde 66 yaşında doldurmuş yaşlı veya 12 yaşından küçük çocuk olması gerekir. Eğer bu kriterler yoksa yabancı o ailelerde çalışamaz. Firmalarda da keza en az 5 tane kişi çalıştıran firma, yani 5 kişi eleman sayısı olan firma olması lazım. Kuruluş sermayesinde 100 bin ve üzeri olması gerekir. Firma yabancı kuruluşsa, Türk ortağı yoksa bu 895 binden başlar kuruluş sermayesi. Çoğu muhasebeciler şurada müşterilerini mağdur ediyor. Adamın kısıtlı bir sermayesi var. 10-15-20 bin lira firma kurduruyor. Daha sonra biz aradıklarında o sermayeyle yabancıya çalışma izni alamadıklarını öğreniyorlar. Ve bu arada tekrar karar alıp tekrar tescil etme masrafları çıkıyor. Yani muhasebeciler aslında bu yabancıların bu alandaki sorunlarını bilerek hareket etmeleri gerekiyor ki biz tekrar tekrar yeniden karar aldırıp tekrar resmi gazete yayınlama gibi bir masrafına yabancılar girmesin. Öncelikle kişi buraya geldiği zaman diplomasının denkliği için ön izin belgesi alması gerekiyor. Diplomasının denkliğini yaptırması gerekiyor ve bu zaman içerisinde paralel olarak da bir iş yeri bulup o iş yeriyle de gerekli evraklarında hazırlanıp paralel anlamda Çalışma Bakanlığı'na başvuru yapılması gerekiyor. Yani iş bulmadan denklik işlemi Türkiye içerisinden yapılamıyor.
Ancak dış konsolosluklarımızdan denklik başvurusu yapıp alabilirler ama Türkiye içerisinde kural gereği, yani mevzuat diyor ki önce bir iş bul, o işle paralel mesleğinle doğrultulu bir iş bulduğun takdirde hem çalışma izni başvurusunda bulun hem de denklik başvurusunda bulun. İkisi de birden sonuçlanıp kişi çalışma izni alabiliyor.
Danışmanlık, profesyonel hizmetlerle ilgili dinamik ve hızla değişen bir sektördür. Müşteriler için faydalı ve ilgili bir eser sağlamak için danışmanlar, ekonomik ve sosyal eğilimleri yakından izlemeli, müşterilerinin işlerini etkileyebilecek değişiklikleri önceden görmelidir. Bu bilinçle hareket eden işletme, tüm ayrıntıları yakından takip ederek müşterilerine çözüm ortağı oluyor.
Oturum izni olarak Türkiye'de şu anda Türkiye yasal giriş olarak gelen yabancıların bir sene turistik oturum izni hakları var. Biz kendilerine durumunu dediğim gibi analiz ettikten sonra, inceledikten sonra bir sene oturum izni alma konusunda tüm evraklarını doğru şekilde hazırlattırıyoruz. Elemanlarımız refakatında emniyete gidip işlemlerini takip ettiriyoruz. Süreçle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadan bir senelik oturum izni alabilirler. Aldıktan sonraki aşamaları bir yabancı burada eğer çalışacaksa mutlaka çalışma izni almak zorunda. Eğer çalışmayacaksa turistik oturum izni kendisini her yerde korur. Ama çalışırken herhangi bir şekilde tutanağa maruz kalırsa bir resmi kurum tarafından çok ağır cezaları var. Yani en düşük ceza 12.000'den başlar, 10 kat artırılabilir. Yani ben turistik oturum izni aldım, burada çalışabilirim zannetmesinler. Gerçi tezkire inceledikleri zaman çalışma hakkı vermez diyor ama yabancılar bunu okumuyorlar. Ben diyor nasıl olsa oturum izni aldım bir senelik, ben bir sene burada çalışabilirim. Öyle değil. Eğer bir kişi Türkiye'de evlilik dahi yapsa, evli olsun, iş yeri açsın, ne yaparsa yapsın, oturum izni aldıktan sonra çalışma izni almadan kesinlikle çalışmamalı. Çalışırsa dediğim gibi yakalandığı takdirde iş yerine 12 bin ile 120 bin arası para cezası kesilir. Yabancı da 5 sene sınır dışı edilir. Yani bu kendisi için daha zararlı olacağını düşünüyorum. Onun için yasal zeminler içinde hareket etmelerini tavsiye ederim.
Danışmanlık bir tavsiye hizmetidir. Danışmanın görevi öneri sunmak ve bunu doğru zamanda gerçekleştirmek için harekete geçmektir. Bu anlamda sorumlulukları bulunmaktadır. Sadece doğru önerilerde bulunmak değil, doğru kişiye kararları iletmesi gerekmektedir.
Bir kişi buraya geldiği zaman diplomasının denkliği için ön izin belgesi alması gerekiyor. Diplomasının denkliğini yaptırması gerekiyor. Ve bu zaman içerisinde paralel olarak da bir iş yeri bulup o iş yeriyle de gerekli evraklarında hazırlanıp paralel anlamda Çalışma Bakanlığı'na başvuru yapılması gerekiyor. Yani iş bulmadan denklik işlemi Türkiye içerisinden yapılamıyor.
Ancak dış konsolosluklarımızdan denklik başvurusu yapıp alabilirler ama Türkiye içerisinde kural gereği yani mevzuat diyor ki önce bir iş bul, o işle paralel mesleğinle doğrultulu bir iş bulduğun takdirde hem çalışma izni başvurusunda bulun hem de denklik başvurusunda bulun. İkisi de birden sonuçlanıp kişi çalışma izni alabiliyor. Tabii ki bizim avantajımız şu, denklik işlemlerde, diğer işlemlerde bütün mevzuatı bildiğimiz için evrakları ta baştan tamam gönderiyoruz. Eksiksiz evrak gittiği zaman kuruma işlemi belirli süre içerisinde tamamlanıp bitiyor. Ama eksik belge sürekli gönderildiği takdirde bu zaman kaybına neden oluyor.
Faaliyet alanı ile ilgili mevzuatları tam anlamıyla bilen ve bu doğrultuda hizmet veren işletmenin yönetim kurulu başkanı Kemal Vural, kimlerin Türkiye vatandaşlığına geçebileceğini anlatıyor.
Vatandaşlık 3 yolla olunabilir. Birinci yol TC vatandaşıyla evlilik yoluyla olunabilir. Bunun süresi 3 yıldır. 3 yılı doldurduktan sonra başvuru yapılabilir. Bu da 6-7 ay içerisinde herhangi bir sorun yoksa, tabii ki sorun dediğimiz şudur. Evlilik birliği içerisinde sahte evlilik olduğuna dair tutanak tutulmuşsa veya kişi evlilik birliği içerisinde herhangi bir mahkemelik olmuşsa adli konulara karışan yabancılar vatandaşlığa geçemiyor. Yani bu konuda bir engelleme var. Onun için adli olaylara karışmamış olması gerekiyor bir kere. Onun dışında çalışma izniyle aynı firmada veya şu an yeni çıktı başka firmaya kesintisiz transfer yapabiliyoruz. Transfer yoluyla da uzun ikametgah değişmediği için 5 yıl sonra Türk vatandaşlığına başvuru yapabilir. Bu başvuru sırasındaki aranan kriterlerde aynı firmada düzenli çalışmış mı ve 5 yıl içerisinde yılda 30 günden fazla yurt dışına çıkıp çıkmadığına bakılır. Eğer şahıs 5 yıl içerisinde her yıl 31 gün çıktıysa vatandaşlığı işlemi başlatılamaz. Eğer 30 gün çıkmışsa, hiçbir gün dahi geçmemişse her yıl vatandaşlık işlemleri başlatılır ve herhangi bir 146 suçlardan sabıkası yoksa yine onda da. Yani Türkiye'de vatandaş olabilmenin koşulu iyi bir insan olmak gerekiyor öncelikle. Çünkü sabıkalı bir insanı devletimiz kabul etmiyor. Diğer bir vatandaşlık yolu da Türkiye'de 8 yıl ikamet etmek. 8 yıl uzun süreli. Bugüne kadar Avrupa Birliği ülkelerinde bu haklar vardı. Onlar düzenli 8 yıl Türkiye'de oturmuşlarsa vatandaşlığa istemeleri halinde geçebiliyorlar. Ancak bunun dışında bir de birinci derece akrabası olanlar var. Sizin söylediğiniz herkes geçmek istiyor. Babası burada örneğin.
Eğer bu kişi babası Türkse, annesi Türkse, Bulgaristan Türkleri gibi mesela Türk menşeli bir ülkeden ve ırktan geliyorsa bunlar 2 yıl uzun oturmayla, 2 yıl çalışmayla vatandaşlığa başvuru yapma hakları oluşuyor. Ancak orada da yine buradaki akrabalarının iyi bir insan olması gerekiyor. Yani herhangi bir yasa dışı olaya karışmamış olması gerekiyor. Çünkü buradaki akrabanın konumundan faydalanarak, yakın akrabalıktan faydalanarak vatandaşlığa başvuru yapıp vatandaşlığa geçme imkanı var. Bir de bunun dışında Türkiye gelmiş 50 trilyon sermaye getirebilen bir iş adamı, doğrudan yatırımcı, isterse vatandaş olabilir. Türkiye çünkü faydalı bir insan.
Yasal mevzuatları bilen ve bu kapsamda hareket eden işletme, yabancıların oturma izni alması konusunda onlara yardımcı oluyor.
Yıllardır Türkiye'de tabii sektörün birçok sektörün içerisinde %70'i kaçak çalışıyor. Bu neden kaynaklanıyor? Herkesin zamanında gelmiş, gelir gelmez oturma izni alamamış veya işveren sigortalı çalıştırmaktan kaçınmış, bir şekilde kaçak duruma düşmüş kişiler. Şu andaki Türkiye'de Avrupa Birliği ile Türkiye'nin geri kabul anlaşması, Yabancıları Koruma Kanunu çerçevesinde burada turist olarak gelmiş, herhangi bir suça karışmayan tüm yabancıları yasallaştırmak mümkün. Ne şekilde mümkün? Eğer kendilerini çalıştıracak bir işverenleri varsa o işveren üzerinden gerekli evraklarını hazırlayabiliriz. Yurt dışına, kendi ülkesine olabilir, başka bir ülkeye olabilir, giriş çıkış yaptırarak tekrar gelip burada bir senelik oturma izni alma hakları var. Oturma izni aldıktan sonra da iş yerleri de hazır olduğu için o firmada da ya da evde çalışma izni alabiliriz. Bunun dışında burada tabii tüm ülkeler içerisinde en problemli yer Türkmenistan. Ona da ayrıyetten bir parantez açmak istiyorum. Türkmenistan devleti burada kaçak kalmış vatandaşlarını ülkesine gittiği zaman kendi ülkelerinden çıkmamaları yönünde 1,5 sene yasak koyuyor. Bu vatandaşlara da şu anki Yabancıları Koruma Kanunu çerçevesinde ve geri kabul anlaşması çerçevesinde farklı ülkeye giriş çıkış yaptırarak, tabii ki gitmeden önce bazı evraklar hazırlıyoruz. O evraklarla beraber farklı ülkeye giriş çıkış yaptırarak da tekrar ertesi gün gelebilir. Burada kendilerine bir senelik oturma izni, çalışacakları bir iş varsa da o çalıştıkları iş yerinden çalışma izni almaları mümkün şu an. Yani burada kaçak kalan kişiler, yani bizlere gelmekten korkmasınlar. Yani benim en çok yani dert yani olarak gördüğümüz şey yabancıların polisten korkması, bir şekilde deport oluruz şeyiyle. Bizim gibi insanlara geldiği zaman acaba polis midir nedir? Yani biz firma olduğumuz halde bu şekilde çekincelere Çekincelerle gelmiyorlar. Ancak Türkiye dediğim gibi bu sektörde çok merdiven altı firma var. Yani bizim gibi resmi çalışanlar olmakla beraber bu işi bugün ne kazanırsam, kimi kandırabilirsem kar diyen göz açıklar da var. Onlara dikkat etsinler. Ofisini görmeden, fatura kesip kesmediğini, resmi çalışıp çalışmadığını tam tespit etmeden kimseye güvenip ödeme yapmasınlar.
Yurt dışından gelip ülkemizde yaşamak veya çalışmak isteyen yabancılara danışmanlık eden ve daha birçok alanda hizmet veren işletmenin yönetim kurulu başkanı Kemal Vural, gelecek hedeflerine değinirken son olarak işletmelerinde en temel politika olan güven kavramına vurgu yapıyor ve konuşmasını sonlandırıyor.
Güven çok çok önemli. Her sektörde güven olmadan kazanılmaz. Kimse kimseye güvenmediği zaman da yani sektör dönmez. Onun için güven de neden kaynaklanır? Bir firmanın verdiği hizmetle alakalıdır. Biz başta bahsettiğim gibi bir insan geldiği zaman biz onun parasını alalım, işi yapılır yapılmaz sonra bakarız demiyoruz. Önce o kişinin geçmişini analiz ediyoruz. Daha önce bir suça karışmış mı? Türkiye yasa dışı mı gelmiş? Bir sorunu var mı? Bunu tespit ettikten sonra çalışacağı sektör kendisine uygunsa evet biz bunu yaparız diyoruz. Eğer istediği işle kendisinin çalışma ortamı uygun değilse diyoruz ki bu alan yabancılara